Herkese merhabalar. Tam 2 dakika önce çekimi bitirdim. Tam 2 dakika önce bitirdim çekimi. Yarım saat boyunca kayıt yaptım. Bir dünya güzel muhabbetten bahsettim. Çocukluk anılarımdan girdim çünkü bazı noktalarda bayağı çocukluk anılarıma göndermeler oldu. Bazı onunla bahsedeceğim hikayeler vardı. İlginç şeylerden konuştum. Güzel bir bölüm geçirdim. Gerçekten güzel bir bölüm çektiğime inandım. Sonra videoyu bitirdim. Açtım. Ve OBS'in kaydetmemiş olduğunu gördüm. OBS'in kaydetmemiş olduğunu gördüm. Yarım saat boyunca ya çok güzel bir bölüm çekmiştim. Çok güzel bir bölüm çekmiştim. Uzun zamandan sonra hani gerçekten bir Let's Play videosunda gerçekten iyi bir bölüm çektiğime inanmıştım. Hatta özellikle bak neyse ki şükürler olsun ki üzerine kaydetmedim. İkinci dosyanın üzerine kaydetmedim, bir üstüne kaydettim. Yoksa oyunu baştan oynamam gerekiyordu. Neyse ki. Ama şimdi tekrar çekmem gerekiyor. Ve bütün bölüm boyunca sinirli olacağım. Ve o espriler, o yaptığım onca güzel şeyler, onca yaptığım güzel muhabbetlerin hepsi boka gitti şu anda. Hepsi boka gitti. Aynı zamanda da ilk kez deneyim etmiyor olacağım. Ne yaparsam yapayım ilk kez deneyim etmediğimde bu oyunda hiçbir zaman doğru tepkiler verilemez ve ilginç bir video çıkamaz ortaya. Çünkü doğru bu oyunu sadece ilk kez deneyim ettiğinde ilginç olabilir. İkinci bir kez oynadığında bu oyunun ilginç olmasına imkan yok. Çünkü oynanış olarak bir şey sunmuyor. Sadece sağa sola girip bir şeylerle etkileşime geçtiğimiz bir türde oyun. Eğer hikayede ne olacağını biliyorsan videonun ilginç olmasına imkan yok. Ama gene de elimizden geleni yapmak zorundayız, evet. Of of. Burada tırsmıştım, onu söyleyeyim. İlk kez böyle atın ne oldu, anın ne olduğunu fark etmedim atın falan. O yüzden böyle bir korktum falan. Bir dakika o ne falan dedim. Sonra at olduğunu fark ettim. Şimdi Watts çok gereksiz bir sahne yapacak burada. Ne yapmayayım, ata binmemezlik mi yapmayayım <laughs> falan yapıp böyle ata binecek. Sonra anı olmasına rağmen, bu bir anı olmasına rağmen, bizimkinin fiziksel olarak hiçbir şekilde incinemeyecek olmasına rağmen bir an atın kontrolünü kaybedip aa indirin beni, indirin beni, indirin beni muhabbeti yapacak ama niye inmesinde sıkıntı olabilir ki? Fiziksel olarak bir acı çekmiyorsun veya fiziksel olarak bir zarara inmiyorsun. Kendini aşağı at işte attan. Komik değil, komik değil, komik değil. İlk seferde de komik değil demiş ama bu kadar sinirli değildim tabii bunu yapar söylerken. Lütfen daha hızlı koşmanın bir yolu olsun lütfen. Tabii ki yok. Neredesin? Neredesin? Nerede oğlum bu? Lan bölümü geçen sefer acayip hızlı geçmiştim bu kısmı. Nerede bu kız? Heh, amına kaltak buraya gel. Şerefsiz ya. Hadi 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 hadi. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ne oluyor lan?
Niye her şey üst üste geliyor? Niye her şey üst üste geliyor? Bozuldu. Analog çalışmıyor. Bildiğiniz ilerle hareket ettiremiyorum. Ne kontrol, hiçbir şeyle hareket ettiremiyorum. Sadece kontrol değil. Bilin glitch oldu şu anda. Glitch oldu. Oyunda glitch oldu. Oyunda glitch oldu. Çıldıracağım. Çıldıracağım.